İsrailoğulları, Firavun'un zulmü altında yıllarca köle olarak çalışıyordu. Onlar için özgürlük bir hayaldi, umut ise çok uzaktaydı. Allah, kavme bir peygamber gönderdi, Hazreti Musa. O, cesareti ve Allah'a olan güveniyle tanınıyordu. Firavun'a gidip dedi ki, beni ve kavmimi serbest bırak. Allah'ın izniyle özgürlüğümüze kavuşacağız. Firavun kibirliydi ve inatla karşı çıktı. Bunu asla yapmayacağım. Eğer bana itaat etmezsen ağır ceza alırsınız. Hazreti Musa kavmini alıp Mısır'dan ayrıldı. Ama Firavun peşlerini bırakmadı. Ordusu atlılar ve savaş arabalarıyla onları takip etti. Kaçan kavim önlerinde dev bir engel gördü. Deniz. Geriye dönmek yoktu. İleriye gitmek ise imkansız görünüyordu. Kavim panikledi. Hazreti Musa, ne yapacağız? Denizin önünde duruyoruz, arkamızda Firavun, diye bağırdılar. Ama Hazreti Musa Allah'a yöneldi ve asasını denize doğru kaldırdı. O anda mucize gerçekleşti. Allah buyurdu: Hazreti Musa, asasını denize vur. Asa denize değdiğinde su dev dalgalar halinde ikiye ayrıldı. Orta kısımda kuru bir yol oluştu. İsrailoğulları denizin dibinden yürüyerek güvenli bir şekilde karşıya geçmeye başladı. Dalgalar yanlarda duruyor, hiçbir damla bile ıslatmadan yollarını açıyordu. Firavun ve ordusu peşlerinden geldikçe deniz tekrar birleşti. Dev dalgalar Firavun ve askerlerini yuttu. Hiçbir güç Allah'ın izni olmadan insanın önünde duramazdı. İsrailoğulları kurtuldu. Hazreti Musa ve kavmi Allah'a şükrederek yolculuklarına devam ettiler. O gün herkes şunu anladı: gerçek güç iman ve Allah'a teslimiyetteydi.